Eline sağlık. Kesemi kesen bilesin bundan böyle. Al. Çoluk çocuğunun yüzü gülsün.
Gözüm parada değil ağam. Beni gölgene al yeter. Bir sualim var ama izin verirsen.
Madem ki paramız kardeşleşmiştir, sor öyleyse.
Merakımı bağışla ağam. Ayağının köselesi oluram. Bu garibi niye öldürmüşem ben? Yüreğini ak tutasan Mahmut ağam, kan benimdir. Sualim meraktan.
Zülküf, köylük yerde sen. Fukara kısmı az konuşmalı. Hiç konuşmaması daha iyi ya. Aklından çıkarmayasan. Töremizde çoğu ölümün sebebi buna bağlıdır kardeşlik. Ölen, kulağıya küpe olmalı hemin. Anlamışsın değil mi Zülküf?
He ağam.
Ben de köye geleceğim artık.
Kara haber geldi, seni vurdular.
Celom! Oy Celom!
Kanlı gömleğini Celo
Oy Celo! Celo! Celo!
bana verdiler.
Celo! Celo!
Gözlerimde yaşlar Celo,
Beş adamız bırakıp gidiyor. Oy! Oy Celom!
kolum kanadı kırdılar.
Oy Celom!
Gözlerimde yaşlar Celom, yüreğim yanar, kolum kanadı kırdılar. Yıkıldı evim, evim yıkıldı.
Babey!
Köşe başlarında boynum büküldü. Yıkıldı evim, evim yıkıldı.
Oy güller başıma!
Gözlerimden kaldı,
Oy benim kayazkım Zülküm!
yaşlar döküldü.
Zülküm!
Yıkıldı evim, evim yıkıldı.
Bizi bırakıp nerelere gider? Oy başımıza gelenler!
Gözlerim...
Ah!
Kim o?
Aç benem, zemzem. He, razı olmuşlardır. Hemen kızı tez gönderesen. Elleri darda. Yoksa aslan gibi herifine karşı netsin böylesi sümüklü kızı?
Desene anne, ben kurbanlık kuzu olmuşum.
Kardeşini vursalar daha meydi yavrum.
El kadar uşağa silah atılır mıymış hiç?
Beklerler kurban oldum, beklerler. O balı kan alacağını unutmaz.
Çileli başım, ben de ufağım. Heder etmen beni. Başka mümkünü yok mudur?
Toprağımız yok ki verek. Ölü evi akıtılmamış kana razı.
Canım iyeli beşik. İster alın, ister satın.
Anan soyumuza kalkan olan canına kurban olsun yavrum! <laughs> Yavrum, yavrum, yavrum benim! Dikkat, esbabın yenilensin!
Kurbanın olam anne. Yarın sal beni. Bir yanıma sen, öbür yanıma kardeşim yatsın bu gece.
Ölü evi kanını soğutmak istemez. Dedikleri olmalı yavrum. Hemin de boklarını balta kesmez böylesi günde.